Selamun aleyküm. Kamera varken sonra bu çeyrek altın ne kadar elde? Şu arka
Ajda. Ajda.
Ajda şunlar. İnce değil mi şey bilezikleri?
O geçer. Bayağı bir iki numara fark var ama.
Değil mi? Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Senin soy ismin ne kardeşim? Daha bir şey içer misiniz? Bir şey içer misiniz? Selcan oradaydı. Selcan'ı gördüm. Şeyci var ya, yorum. Şu anda Ajda bilezik biraz daha rövanşta. İşçilik farkı yok deniyor ama bunlar tabii bizlerde bileziğin hiçbirinde artı bir işçilik yok. Sadece fantazi gruplarda işçilik var. Bu son zamanlarda da son 5-6 aydır da Ajda bileziktir, kibrit çöpüdür, yeni çıkardığımız zikzak modelleridir. Bunlar şu anda revaçta. Sivas'ta ilgi bunlara şu an çok. Yani günlük siparişlerimiz var. Yani bir de biz modayı yakından takip ediyoruz. Neredeyse her gün çeşit çıkartıyoruz. Tahmini söylüyorum, bizim imalat kısmı da var. Bununla birlikte Sivas'ta yapılan ürün yaklaşık 100-150 adeti buluyor günlük. İşçiliksiz deniyor, ondan dolayı talep ediliyor ama bir de gramı az olduğu için 10 gram falan geliyor. Alım gücünü biraz daha artırdığı için daha çok talep var. Alt sınır mesela 10 gramdan başlıyor ama vatandaşlarımızın isteğine göre kaç gram isterse özel bir gram, yukarı aşağı her gramda yapabiliyoruz.
Bana çok ince geliyor, eski model gibi geliyor ama bilmiyorum yani. Genel olarak bütün bileziklerde değer kaybı oluyor ki bence. Yani sadece Ajda'ya bağlı değil yani. Bütün hepsinde oluyor bozarken. İnce zarif duruyor saatlerin yanında veya da kolda daha zarif duruyor.
Onu düğün yapacaklar, nişanlanacak kızlar düşünüyorlar. Bizlerden onlar geçti.
1100 eski olmuş, 4200 de yeni. 22-24 hangisi? 22 ayarlı 2400 lira rengi.
24 ayar başka
Alacağım mı? Alacağız. Kaç gram lazım abi?
4-5.
Ben mi? Eski tarih.